Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle sözleşmeli öğretmenlik başvurusunu uygulamalı bir şekilde anlatmaya çalışıp göstereceğim arkadaşlar. Umarım faydalı olurum. Videoyu ilerletmeden sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hep beraber başlayalım. Öncelikle personelmeb.net.gov.tr internet adresine giriyoruz. Daha sonra MEB Personel Genel Müdürlüğü tıkladık arkadaşlar. Sözleşmeli öğretmen atama başvurusu tıklıyoruz arkadaşlarım. Başvuru yapmak için aşağıda yazıyor arkadaşlar, tıklayınız. Buna da tıkladık. E-Devlet şifresiyle giriş. Girişimizi yapalım arkadaşlar. İşlemimiz devam ediyor. Bekliyoruz. Daha sonra arkadaşlar lütfen branşınız ve mezun olduğunuz bölümü seçiniz şeklinde bir ibareyle karşılaştık. Branşımızı seçiyoruz. Bulalım arkadaşlar. Bütün branşlar var. Evet, seçtim ben. Daha sonra mezun olduğunuz yükseköğretim programını seçiyorsunuz arkadaşlar. Tek tek bütün üniversitelerin adları var. Buradan bulacağız. Evet arkadaşlar. Daha sonra pedagojik formasyon belgeniz var mı diye bir sekmemiz var. Varsa arkadaşlarım onu tıklıyorsunuz. Baktığımız zaman sözleşmeli öğretmenliğe başvuru ve atama duyurusunu okudum diye bir tik atıyoruz arkadaşlar. Sonra girişe bastık. Giriş kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar fotoğrafınız, aile bilgileriniz, kendi bilgileriniz, doğum tarihiniz, nüfusa kayıtlı olduğunuz ilçe, medeni durumunuz, cinsiyetiniz, nüfusa kayıtlı olduğu iliniz, bilgileriniz var, kişisel bilgileriniz. Biraz daha aşağı iniyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Mezuniyet belgesi, diploma, ön yüz kaydetme, JPEG formatında olacaktır arkadaşlar. Yüklenecek dosyanın ismi TC kimlik no alt tire mezuniyet diploma 10 formatında olmalıdır.
Arkadaşlar şimdi mezuniyet belgeniz masa üstünde kayıtlı. Siz sağ tıklıyorsunuz. Sağ tıklayıp TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Alt tire mezuniyet diploma 10 şeklinde yazıyorsunuz. Yükleye bastığınız zaman arkadaşlar yükleye bastığınız zaman sizin direkt bilgisayarın masaüstü görünür. Oradan belgenizi seçiyorsunuz. TC kimlik numaranız alt tire mezuniyet ön diye yazıyorsunuz. 10 diye yazacaksınız. Daha sonra arkadaşlar mezuniyet belgesi diploma ön yüz kaydet. Yaptığımız zaman kaydetme işlemini tamamlıyoruz. Sonra ondan sonra ikinci adıma geçiyoruz arkadaşlar. Mezuniyet belgesi diploma arka yüz. Bu sefer de arka yüzü kaydedeceğiz arkadaşlar. Bilgisayarımızın masaüstü kısmına ekledik belgemizi. TC kimlik numaramızı yazıyoruz. Sonra alt tire mezuniyet diploma arka şeklinde adını değiştiriyoruz. Sağ tıklayıp ad değiştir diyoruz. Değiştiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar yükleye bastığımız zaman bizim masa üstünde kaydettiğimiz TC kimlik numarası alt tire mezuniyet diploma arka şeklinde yazdığımız belgeyi yüklüyoruz. En sonda yükleme kısmından sonra mezuniyet diploma arka yüzü kaydet şeklinde bir butona basıyoruz ve kaydediyoruz. Bir diğeri arkadaşlar formasyon belgesi ön yüz kaydetme JPEG formatında olması lazım. Yüklenecek dosyanın TC kimlik numarası alt tire formasyon 10 şeklinde yazacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi bilgisayarınızın masa üstüne kaydedeceksiniz. Daha sonra yükle dediğiniz zaman bilgisayarınızın masaüstü kısmından siz bu belgeyi yükleyebiliyorsunuz. Yüklediğiniz belgeyi formasyon belgesi ön yüz kaydet şeklinde kaydet kısmına basıp kaydedebiliyorsunuz. Bir diğeri arkadaşlarım formasyon belgesi arka yüz kaydetme JPEG. Yüklenecek dosyanın ismi TC kimlik no alt tire formasyon arka formatında yazıyoruz. İsmini değiştiriyoruz masa üstü kısmında. Sonra arkadaşlar yükle diyoruz. Yükle dediğimiz zaman masa üstünde oluşturduğumuz belge yani TC kimlik numaranız alt tire formasyon arka şeklinde olan belge yüklenilir. Formasyon belgesi arka yüz kaydet şeklinde ki butona da tıklıyoruz arkadaşlar ve kaydediyoruz formasyon belgemizi. Bir diğeri denklik belgesi. Bu da yurt dışında okuyan arkadaşlarım için ön yüz kaydetme. Dediğim gibi arkadaşlar bilgisayarınızın masaüstü kısmına TC kimlik no denklik belgenizde Ad değiştir diyorsunuz. TC kimlik numaranız alt tire denklik 10 şeklinde yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra yükle dediğiniz zaman masa üstünden belgeyi yüklüyorsunuz. Belgeyi yükledikten sonra denklik belgesi ön yüz kaydet şeklindeki butona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu kaydoluyor. Şimdi denklik belgesi arka yüz kaydetme. Şimdi arkadaşlarım dediğim gibi masa üstüne TC kimlik numaranız alt tire denklik arka formatında yazıyorsunuz. Adını değiştiriyorsunuz. Daha sonra yükle dediğiniz zaman masa üstünde olan belgenizi yüklüyorsunuz. Denklik belgesi arka yüz kaydet kısmında ise bastığınız zaman belgeniz kaydediliyor arkadaşlar. Diğer belgeler var. Diğer belgelerde de aynı şekilde arkadaşlar TC kimlik no alt tire diğer diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra yükle kısmından belgeyi yüklüyorsunuz ve belgeyi kaydediyorsunuz. Diğer belge 2 şeklinde de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, bir sonraki adıma geçiyoruz. Bir sonraki adıma baktığımız zaman şimdi mezun olduğunuz yükseköğretim programı. Buradan arkadaşlar zaten seçilmiş şekilde karşınıza çıkacaktır. Çünkü ilk girişte biz bunu seçtik. Bir uyarımız var. Başvuru yaptığınız branşı esas teşkil eden bölüme başladığınız veya geçiş yaptığınız tarih yazılacaktır. Mezun olduğunuz bölüme giriş tarihi. Arkadaşlar gün, ay, yıl formatında olması lazım. Mezuniyet tarihiniz aynı şekilde arkadaşlar. Mezuniyet tarihinizi de bir alt kısma yazıyorsunuz. Gün, ay, yıl şeklinde olacak şekilde ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Diğerine baktığımız zaman mezun olduğunuz yükseköğretim programı ile ilgili açıklamalar, öncelik durumu ve notlara bakalım. Öncelik durumu, öncelikli yüksek eğitim programı, başvuru onaylatacağınız il. Bir tane örnek yapalım arkadaşlar. Mesela Adana diyelim. Başvuruyu onaylatacağınız ilçe, mesela Ceyhan dedik. Bu şekilde başvuruyu onaylatmak için seçtiğiniz ilde eğer başvuru onay ilçesi mevcutsa başvuruyu onaylatacağınız ilçe menüsünden bir ilçe seçmek zorundasınız. Eğer başvuru onay ilçesi mevcut değilse başvuruyu onaylatacağınız ilçe menüsünü boş bırakınız arkadaşlar. Onaylatma işleminde eğer ilçe seçtiyseniz seçtiğiniz ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine onaylatabilirsiniz. Bir diğeri arkadaşlar baktığımız zaman alanınızı yazılı bir şekilde oluyor. Çünkü başta zaten alanınızı işaretlemiştiniz. Sonra arkadaşlar buraya e-posta adresinizi yazıyorsunuz. GSM numaranızı yazıyorsunuz. Başa sıfır koymadan. Bir diğeri tebligat adresinizi yazıyorsunuz. Tebligat adresi ilinizi yazıyorsunuz. İlinizi seçiyorsunuz.
Sonra ilçenizi seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Seçtim şu şekilde Adana, Ceyhan diye. Aşağıdaki alanlardaki 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4A Memur 2914 Yükseköğrenim Personel Kanunu ve 926 Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu kapsamında çalışanlar dolduracaklardır arkadaşlar. SSK ve Bağkur sigortalıları doldurmayacaktır. Bu da arkadaşlar önceden çalıştığınız kurumlar, halen bir kamu kurumunda çalışmakta iseniz arkadaşlar burayı tik şeklinde işaretliyorsunuz. Eğer bir kamu kurumunda çalışmakta iken ayrıldıysanız arkadaşlar bunu seçiyorsunuz. Şunu kaldırıp bunu seçebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra çalıştığı ayrıldığı kurum adı, çalıştığınız ya da ayrıldığınız kurumun adı, göreviniz, çalıştığı ayrıldığı derece kademeyi ve ayrılma biçiminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Çalışmıyor, kamuda çalışıyor, özel sektörde çalışıyor diye 3 tane seçeneğimiz var arkadaşlar. Adli sicil durumu, adli sicil kaydım yoktur ya da adli sicil kaydım vardır. Sabıka sorgulama belgesi ile buna ilişkin mahkeme kararı ektedir şeklinde işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir diğeri askerlik durumu. Askerliğimi yaptım, askerliğimi yapıyorum, askerlikten muafım, askerliğim ertelenmiştir şeklinde olur. Sağlık durumu. Sağlık durumu yönünden Türkiye'nin her bölge ve iklim şartlarında öğretmenlik görevimi yapmama engel bir durumum yoktur. İşaretliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra beyan ettiğim bilgiler tarafıma ait olup doğrudur. Aksi takdirde Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlerinin atama ve yer değiştirme yönetmeliğinin 62. maddesi hükmü gereğince hakkımda yapılacak işlemleri kabul ediyorum diye de şu butonumuz var arkadaşlar, tıklıyoruz. Ondan sonra sonraki adıma geçiyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman arkadaşlar sonraki adım liste, tercih listesi. 10 adet il seçmeniz gerekmektedir. Sözlü sınav yerleştirme işlemi için tercihte bulunduğunuz illerin sırası önemlidir. Şu an tercih listesi bölümünde gördüğünüz sıralama dikkate alınacaktır. Mesela arkadaşlar seçeyim ben. 3 tane ili seçip listeye ekle diyeceğim.
Evet, bunlar listeye eklendi. Arkadaşlar mesela Adana'yı birincideydi. İkinciye almak istiyorum. Ya da Afyon üçüncü sıradaydı. Afyon'u birinci sıraya almak istiyorum. Bu şekilde okların yönüne bakıp değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Sonra listeden sil seçip ya da hepsini temizle diyebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tercih listesi. Tercih listesinde bütün iller yer alıyordu arkadaşlar. Sonra tercih listesinin altında arkadaşlarım tercih dışı diye bir sekmemiz var. Tercihlerim dışındaki illerde sözlü sınava girmeyi kabul ediyorum diyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz işaretleyebilirsiniz. Seçtiğiniz illerde herhangi bir aksaklık olması durumunda tercihleriniz dışındaki başka bir ile de sözlü sınava girmeye hak kazanabilirsiniz. Bir sonraki adım arkadaşlar. Bu kısımdaki bilgiler isteğe bağlı olarak doldurulacaktır arkadaşlar. İş tecrübesi, son 4 tecrübe yazılacak sondan başa doğru. Firma kurum adı, daha önce bir iş tecrübeniz olduysa göreviniz, giriş tarihi, çıkış tarihi, ayrılma nedeninizi yazabiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar katıldığınız kurs, seminer, sertifika, ödül ve takdirler, önemli gördüğünüz 4 tanesini yazabilirsiniz. Bunun konusunu, kurumu, süre ve tarihi de yazabilirsiniz. Bir diğeri arkadaşlar size ulaşmadığımızda haber verilecek 2 kişi. Evet arkadaşlar, size ulaşılmadığı takdirde herhangi bir yakınınızı yazabilirsiniz. Adını, soyadını, yakınlığını ve telefonunu. Sonra arkadaşlar adli sicil belgesi PDF şeklinde olacaktır. Adli sicil belgesi için arkadaşlar şuradan bir tane sekme açıp E-Devlet'e girebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra dosyanızı indirip TC kimlik numaranız alt tire adli şeklinde dosyanın adını değiştirmeniz lazım. Dosyanın adını değiştirdikten sonra arkadaşlar burada yükle diyorsunuz. Yükleden sizi direkt masa üstüne dosyanın olduğu yeri buluyorsunuz ve yükle kısmında yükleyebiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar SGK ayrıntılı hizmet dökümü. Bu da PDF şeklinde olacak. Yüklenecek dosyanın TC kimlik numaranızı alt tire SGK yazacaksınız arkadaşlar. Masa üstüne kaydedeceksiniz. Aynı şekilde arkadaşlar bunu adli sicil belgesi gibi E-Devlet'ten indirebilirsiniz. Daha bir sonraki adımda, bir sonraki adım arkadaşlar başvurumu kaydet, ön başvuru.
Başvuru sisteminden onaylanmış başvurular için çıktı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, başvurumu kaydet dediğiniz zaman şuradaki başvuru durumu şurada başvurunuz onay bekliyor şeklinde yazısını görürsünüz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, şimdiden hepinize hayırlı uğurlu olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım atanırsınız. Güzel ve müjdeli haberlerinizi alırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.